Merhaba arkadaşlar. Merhaba Şahan Aras. Ee, biz bugün balkona böyle bir düzen kurduk. Her zaman parka gitme şansımız olmuyor. O sebepten birazcık toprak, kepçe, minyonların kamyonundan, polis arabamız, küreğimiz, tırmığımız hepsiyle birlikte kum oynayacağız. Ee, bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızın devamı gelecek. O yüzden abone olun. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Hadi başlayalım anneciğim. Kürekle kamyonunu kum doldurabilirsin. Evet. Hadi doldur. Toprak doldur anneciğim. Evet. Aferin sana. Heh. Aferin. Aynen böyle. Doldur. Kepçeni de al yanına. Kepçe.
İki.
Evet, kepçe.
İki.
Hı hı. Aferin. Tamam. Kaldır ama kepçenin önünü. Olmadı mı? Tekrar dene. Hah, aynen öyle anneciğim. Aferin sana. Küreğin nerede? Birazcık küreğinle doldur.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle o.
Evet, evet orada. Hadi küreğinle kamyonun, kamyonu doldur, sonra kepçeyle doldurursun. Kamyon?
Oldu.
Evet orada.
Oldu.
Orada onun arkasını da doldur. Polis arabasını da doldur anneciğim. Hadi kum doldur onun arkasına. Evet. <laughs> Tırmık nerede? Doldurdun mu? Evet, doldur. Doldur anneciğim hepsini hadi. Tırmık nerede? Tırmıkla toprağı birbirine topla. Nerede tırmık? Orada değil mi? Bak bakayım oraya. Görmüştüm ben orada. Kepçenin yanında mı?
Oldu.
Öbürü nerede? O elek. Tırmık. Öbür tarafa bak. Polis arabasının yanında mı acaba?
Oldu.
Hı hı. Hı hı. Aferin, doldur anneciğim. Ha, polis arabasını da doldur. Kalk bakayım Aras. Kalk da tırmığı bulalım. Nerede anneciğim?
Oldu.
Bakayım. Hı hı.